C on birim, B C böyle on iki birim. İç teğet çemberin yarıçapı kaçtır diye soruyorum. Nasıl yapacağız? Bir kontrol edelim. Şimdi bir kere e, yorum geliştirelim, tamam mı? Başlangıçta dedin ki, aa hocam burada bir noktadan indirilen T eşit nasılsa düzgün bir üçgen var burada. Buraya x diyeyim hocam, buraya x diyeyim, buraya on eksi x diyeyim, buraya da on eksi x diyeyim dedin. Buraya x dedin, buraya da x dedin. Aa bak ne oldu? iki x eşittir on ikiden x eşittir altı geldi. Buraya altıları yapıştırdın. Şimdi artık o altıları yapıştırdığım hali göstereyim. X altı bulunca altı altı oldu. Buraya altı, buraya dört, dört, altı oldu. E, yarıçapa katkısı ne hocam bunun? Sonra şunu dersin. Böyle merkezle teğeti birleştirince açıortay oluyordu ya. Onu bir deneyelim dersin. Hazır üçgende zaten ikizkenar üçgen olduğu için şunu görebilirsin. Burada sonuçta bu bir açıortay. Merkezle teğet kesişimi birleşince açıortay oluyordu değil mi? O zaman ne oldu? A M ve şuraya da T desem A M T doğrusal. Haliyle arkadaşlar teğet noktasında dik indiriyorum çünkü merkezden teğete iner. Aynı zamanda merkezden burası açıortay. Açıortay yükseklik ne zaman var? İkizkenarda. Bu da ikizkenar mı? Evet. Sonra bu açıortayı çekersin. Altının, şunları bir sileyim. Altının ona oranı üç bölü beş. Buraya üç M dersin. Buraya beş M. sekiz M eşittir altı sekiz on üçgeninden sekiz. M bir üç M eşittir R eşittir üç geldi. Birinci yol bunu yapabilirsin. Merkezle teğet kesişimlerinin bir açıortay olduğunu görmek katkı sağlar. Ama bir güzel yol daha göstereyim. Ben ikinci yolu tasvip ederim burada. Onu söyleyeyim. İkinci yolda şöyle. Arkadaşlar ikizkenar üçgen olduğu için en baştan direkt hiç o muhabbete girmeden şunu yaparsın. Merkez ve bu teğet noktası ve A doğrusal çünkü üçgen ikizkenar üçgen. O zaman buraya R dersin. Sonra tabana inen dik tabanı ikiye böler. altı sekiz on üçgeninden A M burada sekiz eksi R kalır. Buradan bir de teğete dik indirirsin bir tane daha R. Sonra burası altı olduğu için buraya da dört dersin. Burada Pisagor. Bak bu da güzeldir. İşte böyle bir durumda arkadaşlar sekiz eksi R, R dört üçgeninde R'ye bir üç verirsin. üç, dört, beş gelir. Mavide Pisagor yapmak da mantıklıdır. Bu şekilde arkadaşlar ben